Evet, euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, birinci seviye beşinci kitabın ikinci dersine devam ediyoruz. Takaddemet öne çıktı. Nehletun bir bal arısı, neşidatun çalışkan bir, bir bal arısı, minel hayvanati hayvanlardan çalışkan bir bal arısı öne çıktı. Öne atıldı, öne çıktı. Ve ahbarate ve onlara haber verdi. He burada onlar manasını çoğul. Hayvanat çoğul olduğu için akılsız çoğul. Tekil yazılıp çoğul okunuyor. Çoğul manası veriliyor. Ve ahbaret ve onlara haber verdi. Enne ihtifa'el ezhari çiçeklerin kaybolması, ihtifa aslında gizlenmesi demek. Gizlenmesi burada kaybolması manasında. Çiçeklerin kaybolması minel gâbeti ormandan huve sebebu asıl sebeptir. O, odur sebep. Fi ademi olmamasına, adem yokluk olmaması demek. E, vücudun zıttı, vücut varlık, adem yokluk. Vücudil aseli. Balın bulunmasının olmaması, yani bal bulunmamasının olumsuz yapıyor demiştik. Bal bulunmamasında asıl sebep neymiş? Ormandan çiçeklerin kaybolmasıdır. Ormandan çiçeklerin kaybolması balın bulunmamasındaki asıl sebeptir. Li'enne nahle çünkü bal arıları yahtacı ihtiyaç duyar ilel eser çiçeklere fi sun'il aseli bal yapmada. Neymiş? Li'ennel nahle çünkü bal arıları, bal arısı genel olarak cins olarak dediği için bal arısı diye tercüme edilebilir. Çünkü li'enne çünkü en nahle bal arısı yahtacı ihtiyaç duyar ilel ezhari çiçeklere fi sun'il aseli bal yapmada. Bal yapmada onlara ihtiyaç duyar. Dâra hadisun tavilun uzun bir konuşma geçti. Dâra döndü, dolaştı demek. Yani dönüp durdu, devretti, devran oldu. Dâra geçti. Hadisun tavilun uzun bir konuşma. Beynel hayvanat hayvanlar arasında uzun bir konuşma cereyan etti, gerçekleşti. Ve tefakat e, ittifak etti. Yani söz birliği yaptı hayvanlar. Fîmâ beynehe kendi aralarında. Beynehe kendi aralarında aslında yeterli ama fîmâ beynehe olarak kullanılır. Fîmâ beyne kendi aralarında. Ala marifeti e, söz birliği ne üzerine oldu? Ala marifeti bilme üzerine. Sırrı burada çözme de diyebiliriz. Sırrını çözme üzerine. İhtifa ile sari çiçeklerin kaybolmasının sırrını çözme üzerinde minel gâbeti ormandan. Ormandan yani ormandaki çiçeklerin kaybolmasının, gizlenmesinin sırrının ortaya koyulması üzerine, çözülmesi üzerine e, kendi aralarında hayvanlar kendi aralarında söz birliği yaptı.
Ve garrarat ve karar aldı. Yani hayvanlar. En yekunel kelbu köpeğin olmasını harisen bekçi olmasını alel eseri çiçekler üzerinde. Çiçeklere köpeğin bekçilik yapmasını, burada olmasını yapmasını diye tercüme edebiliriz. Karar aldı. Diyarife bilmek için menillezi yaktıfuha. Onları kim koparıyor? Onları koparan kimseyi ya da kimseleri bilmek için köpeğin çiçekler üzerinde bekçi olması kararı alındı. Evet, kadafe yaktıfu koparmak demek. Çiçek ya da meyveyi dalından koparmak demek. Ve fi yevmi minel eyyam günlerden bir gün. Bu da bir kalıptır. Bu şekilde bileceğimiz için bunu da böyle ezberemizde fayda var. Günlerden bir gün diyoruz. Bir olay anlatırken genelde bununla başlanılır. Dolayısıyla ezberlememizde fayda var. Günlerden bir gün Ra'el kelbü köpek gördü. Erneben bir tavşan. Yaktufu koparıyor. Zehreten cemiletin güzel bir çiçek. Felahikahu peşine düşmek demek. Yani peşine koşup onu yakaladı. Ve se'elehu ve ona sordu. Aniz zehreti çiçeği sordu. Ne hayırdır, niye alıyorsun, niye koparıyorsun gibi. Ona çiçeği sordu. Fezahikel ernebu. Tavşan güldü ve gale dedi ki innehe zehretun vahide. O sadece bir tek çiçek. Ve len tazurru şeyen. Hiçbir, hiçbir kimseye zarar vermez. Hiçbir zararı olmayacak. Len tazurra zararı olmayacak şey yani hiçbir şeye zarar olmayacak. Yani bir çiçek koparmakla hiçbir şey olmaz. Öyle tercüme etmek daha iyi olur. Sadece bir çiçek bir şey olmaz. Ve len tazurra şeyen bir şey olmaz. Zehratün de T olduğu için buraya da T koyuyoruz. Normalde len yadurra şeyen. Bir, bir şey olmazı bu şekilde söyleyebiliriz. O yüzden bu da bir kalıp olarak aklımızda olsun. Len tazurra şeyeni e, biz e, müzekker genelde kullanabiliriz. Yani şey belli olmadığı zaman len yazurra şeyen diyebiliriz. Len yazurra şeyen bir şey olmaz. Evet. Tavşan demiş ne var ki ya bunun? Bir tane çiçek aldık demiş. Yani bir, bir tane çiçekten bir şey olmaz. Fe ezharul gâbeti çünkü ormanın çiçekleri kesiretün cidden gerçekten de çok. Çok fazla çiçek var ormanda. Yani bir tane çiçek almakla ne olacak? Hiçbir şey olmaz. Fezharul gâbeti kesiretün cidden. Orman çiçekleri gerçekten de çok. Evet. E, bir sonraki dersimizde bakalım e, ne ol, ne olacak, nasıl devam edecek? Buradan itibaren devam edeceğiz.